Gazze'ye yardım götürmek için yola çıkmıştı. Mavi Marmara şehidi Furkan Doğan. Şehit olacağını hissediyordu. Cesareti İsrail'in tehditlerinden çok daha büyüktü. İ H H tarafından organize edilen Rotamız Filistin, Yükümüz İnsani Yardım sloganını görmüş, Mavi Marmara için ilk adımını atmıştı. Tertemiz duygularla, niyetlerle yola çıkan on dokuz yaşındaki Furkan Doğan, sabaha doğru ansızın İsrail askerlerinin saldırılarına maruz kalmış, gemide bulunan dokuz kişiyle beraber şehit edilmişti.
Bizim elimizde en ufak bir silah yok. Sadece sağdan soldan toplanmış sopalarla insanlar kendilerini korumaya çalışıyorlar.
İsrail askerlerinin kurşunları isabet etmeden biraz önce Furkan şu satırları yazmıştı. Şehadet şerbetine son saatler. Var mı daha güzel şey? Varsa o da annemdir. Ama ondan ben de emin değilim. İkisinin kıyası çok zor. Şehadet mi, annem mi? Salon boşaldı. Şu ana kadar olmayan ciddiyet bir anda herkesi kapladı.